Evet arkadaşlar, herkese merhaba. EBOB EKOK Yeni Nesil Soru Çözüm dördüncü videomuzda karşınızdayız. Bu serinin devamı geleceğini söylemiştik. Ee, Milli Eğitim örnek soruları ve Metehan Hoca'nın sizin için hazırladığı özel sorularla videomuz devam ediyor. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bir önceki videoda, bir önceki videoda sizin için sorduğum sorunun çözümüyle hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım doğru yaptınız mı? Arkadaşlarla sinemaya gidecek olan Zeynep kendisi ve arkadaşları için birer tane sinema bileti almıştır. Aşağıda Zeynep'in aldığı sinema biletlerinin ücretleri verilmiş. Şimdi diyor ki tam biletler on altı lira, indirimli biletler on iki lira. Zeynep'in aldığı tam biletler için ödediği toplam ücret, indirimli biletler için ödediği toplam ücrete eşit. Bak burası arkadaşlar önemli. Ne eşitmiş? Bunun için aldığı fiyatla e, ücret, toplam ücretle indirimli biletler için aldığı toplam ücret eşit. O zaman sen bunların ortak katını bulacaksın. Direkt sana söylüyor. on altı, on altı, on altı bir yere gidiyor. on iki, on ikinin. Yani sen on altı ve on ikinin ekokunu alacaksın. Hemen buluyorum. ikiye böldüm sekiz. Burası altı. ikiye böldüm dört, üç. ikiye böldüm iki, bu bölünmedi. ikiye böldüm bir. üçe böldüm bir. Şurası on altı. üç ile çarparsam kırk sekiz. Demek ki ekok kırk sekiz. Yani şunu demek istiyor. Tam biletler için kırk sekiz T L para verdim. İndirimli biletler için kırk sekiz T L para verdim diyor. En az ama en az. Zaten bana en az soruyor. Buna göre Zeynep'in arkadaşları için almış olduğu bilet sayısı en az kaç liradır diyor. Kaç tanedir diyor. Şimdi bak arkadaşlar. Şimdi kırk sekiz liraya on altı liralıklardan kaç tane bilet alırım? Buradan üç bilet alırım. Burası üç bilet. kırk sekiz on ikiye bölersem buradan da dört bilet alırım. Toplam kaç bilet aldı Zeynep o zaman? yedi bilet aldı. Hemen işaretleyecek misiniz? Hayır, bakın dikkat edin. Zeynep'in arkadaşları için almış olduğu bilet sayısı soru. Bir tanesini kendisine aldı. Bakın bir tanesini kendisine aldı. altı tanesini de arkadaşlarına aldı arkadaşlar. Bu soruda dikkat edin. Son anda yanlış yapmayın. Dikkat edin derim arkadaşlar. Ee, doğru cevaplarına tebrik ediyorum arkadaşlar. Hemen geçelim yeni sorumuza. Evet arkadaşlar. Ee, bakalım. Yine tekrar Zeynep çıktı bu soruda. Denk geldi yine Milli Eğitim sorularında. Zeynep parasının yarısı ile, bu çıkmış bir soru diye hatırlıyorum, iki bin on dokuz diye hatırlıyorum. Zeynep parasının yarısı ile paketi otuz lira olan A marka ve diğer yarısı ile paketi elli lira olan B marka kedi mamalarından alıyor. Şimdi parasının yarısıyla bu markadan, yarısıyla bu markadan alıyor. Şunu düşünün. otuz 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 alıyor, tam bir paraya denk geliyor. elli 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 alıyor, tam bir denk geliyor. Bir paraya denk geliyor. Yani otuzun ve ellinin ortak katı yüz ellidir. Yani en az yüz ellidir. Yani en az yüz elli T L'lik A marka, en az yüz elli T L'lik B marka. Bu da A marka mama almıştır. En az. Bunu katlayabiliriz ama sorunun devamına göre. Bu paketlerden markası aynı olan altı tanesini evinde beslediği kediler için ayırdıktan sonra kalan paketleri bir hayvan barınağına veriyor. Şimdi düşünelim.
Eğer yüz elli liralık almış olsaydı yüz elli bölü otuzdan burası beş paket olurdu. beş paket olurdu. yüz elli bölü elliden burası üç paket olurdu. Şimdi altı tanesini evinde bırakamayacak kadar az paketim var. Demek ki bu minimum sayılar uymuyor. O zaman iki katını düşünelim. Bunun iki katını düşünelim. on paket. Ee, bunun iki katını düşünelim. altı paket olarak düşünelim. Şimdi düşünelim. on paketten aynı olan, markası aynı olan altı tanesini evine bıraksa. altı tanesini evine bıraksam kaç paket kalır bana? dört paket. Şurada bir şey diyor. Zeynep'in hayvan barınağına verdiği A marka ve B marka mamaların paket sayıları eşittir diyor. Bu dört parça, bu dört paket, bu da altı paket eşit değil. Demek ki bu da değil. üç katına bakalım o zaman. beş paketin üç, üç katını aldım. on beş paket. Bunun da üç katını alıyorum. dokuz paket. Şimdi şöyle düşünelim. altı tanesini altı tanesini evinde beslediği kediler için ayırsa burada dokuz paket kalır. Bakın dokuz paket, dokuz paket eşit oldu mu? Oldu. Minimum sayıya ulaştım. Yani yüz elli idi minimum. üç katını aldım. üç katını aldım. E, eşit oldu. Yani bu veri, bu verileri, bu verileri sağlamış oldu. Buna göre diyor Zeynep mamalar için toplam kaç lira harcamıştır? E, üç katını aldık. Bakın yüz elli lira minimumdu. üç katı dört yüz elli lira. Bunun için dört yüz elli lira. Bu paketlerden için de yine dört yüz elli lira. Toplam ne kadar oldu arkadaşlar? dokuz yüz lira dedik. Ortak kat sorusunda neyin ortak katını alacağını sana e, ilk cümlede, ikinci cümlede hemen söylüyor. Bir şeyler birbirine eşittir dediği an o sayıları hemen ortak katını alıp işi bitiriyorsun. Artık yaptıkça da sizler zaten anlamaya, anlamaya başladınız arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. Evet, Milli Eğitim sorularından belki bu soruyu hiç görmemiş olabilirsiniz. Çok eski sorulardan, yine ilk yeni nesil sorulardan biri arkadaşlar. Hemen bakalım. Çok dikkat edin. Milli Eğitim sorularının çok önemli olduğunu söylemiştik. kırk iki katlı bir apartmanda gri renkli asansör. Yalnız üçün, üç ve üçün katı olan katlara, bu üçün katı olanlara, kırmızı olan da beş ve beşin katı olanlara çıkabiliyor. Bu apartmanda farklı katlarında oturan Ali ve Efe her iki asansörle de evlerine çıkabilmektedirler. Hmm. O zaman arkadaşlar Ali ve Efe üç ve beşin, üç ve beşin ortak katı, yani on beş. Yani on beşin katları olan katlarda oturuyorlar. Ne olabilir? on beş olabilir, otuz olabilir, kırk beş olabilir. Böyle gidiyor değil mi? Ama apartman kırk iki katlı olduğuna göre ya on beşteler ya otuzdalar bunlar demek oluyor bu soruda. Burada hemen durup soruyu çözdük zaten. Ali ve Efe aynı asansöre giriş kattan birlikte binmiş ve her biri kendi oturduğu katın düğmesine basmıştır. Asansör önce Ali'nin oturduğu katta, sonra o durduğuna göre diyor Ali ve Efe kaçıncı katlarda oturmaktadırlar? E basit. Zaten on beş ve otuzda oturabileceklerini bulmuştuk. O zaman Ali'nin oturduğu katı söyleyelim. Ali on beşinci katta oturuyor. Efe de bir sonraki kat olarak otuzuncu katta oturuyor olabilir. kırk beş olamaz. kırk beşinci kat olmadığı için kırk beş olamaz dedik. Bunun cevabı da bu şekilde görmüş olduk arkadaşlar. Yine geldik güzel bir Milli Eğitim sorusuna. Dikkat edelim arkadaşlar şimdi buraya.
Aşağıda Ankara'daki bir otobüs firmasının İstanbul ve İzmir'e gidecek olan otobüsleri ile ilgili bilgiler verilmiştir. Diyor ki bu otobüs firması her doksan dakikada bir İstanbul'a gidiyor. bir buçuk saatte bir. Her yüz yirmi dakika yani iki saatte bir de İzmir'e gidiyor. Hareket ediyor. Tamam. Buna göre bu otobüs firması bir gün içinde kaç defa İstanbul'a ve İzmir'e gidecek otobüsleri aynı anda hareket eder? Şimdi bakalım başlangıçtaki ilk seferleri biri altıda biri yedide başlamış. Son seferleri de görüyorum. Bir defa aynı anda başlamamışlar. Bak İstanbul için, İstanbul için bu da İzmir için olsun. Tamam mı? Şimdi altıda başladılar. Bu da yedide başladı. Bu bir buçuk saatte bir gidecek. Bir sonraki seansı kaçta? yedi buçukta hareket edecek. Bir sonraki mesela dokuzda. Bir sonraki on buçuk. Bunu bu şekilde yazarak da çözebilirsin. Tamam mı? Mesela yedide başlıyor. Bu iki saatte bir. Dikkat et. iki saatte bir dokuz, on bir böyle on üç gidiyor. Bakın ilk karşılaşmaları, ilk aynı anda karşılaşmaları yani ilk hareketleri dokuzda ikisi de aynı anda hareket etmiştir. Birincisini bulduk. Peki kaç defa gün içerisinde kaç defa bunlar denk geliyor? Bu bir ortak kat sorusu olduğunu gördünüz. Yani aslında ortak katını alacağınız şey şu. doksan dakika ile yüz yirmi dakikanın ortak katıdır arkadaşlar. doksan ile yüz yirminin ekoku üç yüz altmış çıkar arkadaşlar. Bunu nasıl hızlı bir şekilde yaptık? Bakın yüz yirmiyi tekrar yüz yirminin katlarını düşünüyorsun. Büyük olan sayıyı. yüz yirmi, iki yüz kırk, üç yüz altmış. Bir yandan da doksan bu sayılara gelebilir mi diye bakarsın. Bakıyorsun doksan üç yüz altmışa gelebiliyor. Yani üç yüz altmış dediği kaç, kaç saat arkadaşlar? altı saat. Şimdi bakın ilk karşılaşmayı bulduktan sonra altı saat altı saat ekleyebilirsin. Yoksa tek tek yazarak da bulabilirsin. Velev ki bunu da bulabilirsin. Kesin sonuca ulaşırsın. altı saat sonra ne olur arkadaşlar? Saat on beşte de bunlar ikinci kere aynı anda hareket ederler. Bir altı saat sonra yirmi birde de saat yirmi birde de aynı anda hareket ederler. Bir altı saat sonra şu gün sonunu geçiyorlar. O zaman toplam üç kere üç kere aynı anda hareket ettiklerini bulmuş olduk arkadaşlar. Buraya dikkat etmiş olduk. Yazarak da sonuca ulaşabilirdin. Sonuç doğru olarak doğru olması önemli. E, bir şekilde yapabilirsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Metehan Hoca özel sorusuna. Yine bu sorunun soruyu çözüyorsun. Ee, cevabı yorumlarına atıyorsun. Sorunun çözümünde bir sonraki videoda açıklıyorum arkadaşlar. Sizler için hazırladığım özel soru geldi arkadaşlar. Ee, çok iyi bir şekilde durdurun videoyu, çözün. Sol tarafta çıkacak videoya basarak da bu sorunu ve diğer soruların çözümlerine ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım, kolay gelsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.